Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte tekrardan item satışta nasıl para kazanılır konusuyla alakalı bir yeni videoda karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu item satışta ilan fotoğrafları. Biliyorsunuz dostlar, kitabımız satışa çıktı. Birçok dostumuz kitabımızı, arkadaşlarımız, abilerimiz, kardeşlerimiz kitabı aldı item satıştan satış yapabilmek için ve tedarik yapabilmek için. Kitabımız hala doksan dokuz T L. İndirim, e, ilk satışa özel yüzde elli indirimimiz vardı. Kupon kodumuz bitti. Şu anda yüz T L'den devam ediyor. Herhangi bir zam vesaire yok. Kitabımızda item satışta nasıl para kazanılır konusuyla alakalı bilgiler yer alıyor. En önemlisi tedarik yapabileceğiniz siteler içinde yer alıyor kitabımızın. Dostlar, birçok arkadaş aldı. Hepsiyle iletişimdeyiz hala. Ne zaman yazarsalar cevap vermeye çalışıyorum. En büyük sorunlarından biri ilan fotoğrafları şunlar. Ee, bir önceki videoda yardım edeceğimi söylemiştim. Birçok arkadaşa da yardım ettim bu konuda ilan fotoğrafları. İlan fotoğrafları çok önemli arkadaşlar. Spotify ile mesela şuraya Spotify hesap satışına girdiğim zaman gördüğünüz gibi burada yani direkt karşınıza bu çıkıyor. İnsanın dikkatini çeken bir fiyat, ikincisi de fotoğraf. İnsanlar bunlara çok dikkat ediyor. Bunun içinse çok uygun bir fiyata arkadaşlar size yirmi T L'ye bütün buradaki banner dahil bütün dosyaları vereceğim. İstediğiniz gibi düzenleyebilirsiniz bunları. Nasıl düzenleyeceğinizi de göstereceğim. Sadece Adobe, e, Photoshop C S altı ile gerekiyor bunu düzenlemek için. Bende o vardı. Siz de indirebilirsiniz çok kolay bir şekilde. İndiremeyen olursa her konuda yardımcı olurum indirebilmesi için. Burada gördüğünüz gibi YouTube, Instagram, TikTok, Spotify, G T A, e, şu oyun Growtopia, CapCut Pro, FiveM, Discord, Canva Pro gibi bir şeyin template'i var arkadaşlar. Yapmanız tek gereken şey, ben size bunların hepsini göndereceğim. Hatta iki tane de size şu pack'leri göndereceğim. Bunlar eski pack'ler. Bunları da açıp inceleyebilirsiniz. Bu fotoğrafları veya herhangi bir Photoshop işlemi yaparken onları kullanabilirsiniz. Mesela YouTube altı yüz izlenmeye tıklıyorsunuz. Burada program açılıyor arkadaşlar. Program açıldıktan sonra yapmanız gereken tek şey şuradan yazı imlecine tıklıyorsunuz. Arkaya tıklıyorsunuz. Mesela diyelim ki sizinki ne olsun? Ahmet Shop. Ahmet Shop yazdım. Kontrol C ile hepsini kontrol aldım. Kontrol A, Kontrol C bir kere yapıştırdım. Tekrardan C yaptım. Enter yaptım. Yapıştırdım. Enter yaptım, yapıştırdım. Enter yaptım, yapıştırdım. Enter yaptım, yapıştırdım. Bu şekilde gördüğünüz gibi Ahmet Shop yaptık. Şöyle birkaç tane daha yapalım. Aynen. Ahmet Shop oldu gördüğünüz gibi. Buradan şu yazıyı da değiştirirseniz, pardon. Şuradan Doping Social yazısını bulalım. Doping Social yazısı burada. Tıkladıktan sonra tıklıyoruz. Ahmet Shop yapıyorum ve hazır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İsterseniz buradaki altı yüzü de değiştirebilirsiniz. Kaç yapmak isterseniz. Yani şu şekilde değiştirebilirsiniz. Bunu sadece arkadaşlar yirmi T L bütün dosyaların hepsini veriyorum. Shopier'de paylaşacağım. Tekrardan videonun açıklama kısmında olur. Videonun açıklamasında linkte boşluk oluyor arkadaşlar. O boşluğu silerekten satın alabilirsiniz. Bana WhatsApp'tan, Telegram'dan, Instagram'dan her yerden yazabilirsiniz, ulaşabilirsiniz arkadaşlar.
Bugünkü konu bu kadardı. Gördüğünüz gibi CapCut'um var. Burada Canva Pro'nun var. FiveM var. Discord var. Ovo. Discord Boost var. Bu arada size bir tavsiye arkadaşlar. Discord O V A. Deli gibi ben o Discord O V A satış yapıyordum. Şu anda artık item satıştan e, fazla satış yapmıyorum. Yani ilgilenmiyorum. Başka bir e, konuyla ilgileniyorum. Onun da yakında videosu gelecek. Ama tekrardan disk, e, item satışa döneceğim işlerimi hallettikten sonra. Gördüğünüz gibi Growtopia'nın var. TikTok var. Burada Instagram paketleri var. Bunları direkt bunu alıp hazır şekilde paylaşıp kullanabilirsiniz, satabilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi YouTube vesaire hepsi var. Bunların hepsi dediğim gibi arkadaşlar sadece yirmi T L. Bu kadar. Ee, dostlar herhangi bir merak ettiğiniz bir şey olursa, kafanıza takılan bir soru olursa bütün her şeyde yardımcı olurum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.